Bayrak bizim kanımızdır, ordu bizim şanımızdır, vatan bizim canımızdır. Atatürk'ün torunuyum. Karlı dağlar aşarak, vatan deyip bağırışarak, düşmanla çarpışarak, tut elimden ya Muhammed. Üstümde uçak sesi, kesildi düşmanın sesi, veriyorlar son nefesini, tut elimden ya Muhammed. Ayaklarım dolaşmadan, cesetim yere düşmeden, düşman bana ulaşmadan, tut elimden ya Muhammed. Bir gün burada yaz gelecek, düşman bana az gelecek, bu yük bana vız gelecek, tut elimden ya Muhammed. Ağlama anam geleceğim, muradıma ereceğim, vatanımı göreceğim, tut elimden ya Muhammed.